Ay yok benim yine alerjim azdı ya. Bak bakayım şu Alp iyi mi değil mi şuna. Heh. Ne oldu?
Ben buna nasıl uyanamadım? Kavun seçme aplikasyonu.
Ee?
Hiçbir yerde yok.
Sen ne saçmalıyorsun Şuayip? Eğer koku alamıyorsan bu kavunu alacaksın, dibine böyle vuracaksın. Tok ses geliyorsa, burası da yumuşaksa içi tatlıdır, olgunlaşmıştır. Tamam söyle.
Hı, biz alalım o zaman onu. Ne kadar o?
On lira vereceksin.
Al, teşekkürler.
Bütün dünyayı telefonun içine sokuşturdunuz, bari kavunu rahat bırakın.
Tamam abla, sıkıntı yok bende.
Meral abla kolay gelsin.
Hadi güle güle.
Yürü hayatım. Gelmişler gelmişler, sıcak sıcak basıyor.
Balım, çok güzel bir aplikasyon fikri buldum.
Hı. Ay hadi.
<laughs> Bugün Ergin'le buluşayım da melek yatırımcı bulmak için.
İyi meleği çok oldu. Kız.
Efendim abla.
Aykut nerede Allah aşkına? Bak annemin taze sıkım zeytinyağlarını göndermemiş. Taze taze Aykut sıkacak söyleyeyim ben.
Hazır hazır getireyim.
Sonra annem bana carlıyor ya.
Şahip. Ne oldu bu bizim ben berberim nokta com?
Com değil ve kom. Alınmış o. Ama ben de yani merak etme.
Son
Balım,
Ha.
parçamız bin dokuz yüz elli bir Alman masa saati.
ben geç kalıyorum. Otobüsü kaçırmayayım. Al şunları. Ay biraz ağır oldu ama.
Saatin kendisi mekan, yürüyüşü zaman,
Ay önemli değil.
<laughs> Hadi.
ayağı insanla
Ay aklın bol olsun
Hoşça bay bay.
Ahmet Hamdi Tanpınar.
aşkım.
Ez cümle zaman da mekanda insanla mevcut deyip elli liradan mezata koyuyorum. Var mı arttıran?
seksen lira.
seksen verdiler, var mı?
yüz elli veriyorum.
yüz elli lira verdiler, var mı arttıran? yüz elli verdiler. yüz elli. iki yüz elli. iki yüz elli verdiler. Var mı arttıran? iki yüz elli gidiyor. iki yüz elliye satıyorum. Var mı yok mu arttıran? iki yüz elli. iki yüz elliye sattım. iki yüz elliye sizindir. Zamanınızın kıymetini bilin. İlgilen oğlum.
Buyurun.
Hadi hayırlı olsun. Zamanın kıymetini bilin.
Aa. Ne oldu dayı? Ne saklıyorsun sen öyle? Ha? Ne var orada?
Serçenin ilk kaseti.
Ya day day sen bunu nereden buldun?
Kızım bazen ben buluyorum ama bazen de onlar kendisi beni buluyor. Bu ikincisi.
Bak ben bunu kullanmam, çerçevetirim böyle saklarım biliyor musun? Ay teşekkür ederim ya dayım benim. Ya ben de alışverişe çıkmıştım, bir şeyin eksik mi diye sorayım dedim.
Yok kızım ihtiyacım falan. Sağlık, huzur, afiyet, başka bir şey istemiyorum. Onlar da parayla alınmıyor şükür. Bak yirmi yıllık komşum. Dükkanı boşaltıyor.
Duydum biliyorum.
Vedaları da hiç sevmem ama. Hadi gel bir hoşça kal diyelim.
Diyelim.
Ay bu ne ağır ya. Bütün pazarı aldık anne ya.
Sürekli söyleniyor, sürekli söyleniyor. Abi kime çekti bu kız ya?
Ay ben bunları yukarı götüreyim, yerleştireyim hemen.
Dur, dur acele ettirme şimdi. Dükkana götüreceklerim var.
Ha.
Çıkar şu üsttekini.
Al.
Ha.
Ha, domates de senin değil mi?
Evet evet.
Al. Al anne.
Ay babaannenin tansiyon ilacını aldın mı?
Ay unutur muyum anne? İlk onları aldım zaten.
İlaç istemem. Aslan pençesi aldım ben. Onu içeceğim. Anneciğim tamam pençeni de alırsın da yani tansiyon ilaçlarını da yanında bulunsun.
Ya tamam benim aslan gibi babaanneme aslan pençesi yakışır. Ne olacaktı zaten sultanım gel.
Sus kıvırcık. İlaçlarını da içecek.
Ya bir idare edin şunu.
Ediyorum daha ne yapayım ya?
Dur bekle, geldim geldim.
Perihan, senin bu kocan nerede? Vedalaşmaya gelmeyecek miydi?
Vallahi bilmiyorum abi nerede ya.
Ödeyeceğiz kardeşim, ödeyeceğiz, anlamıyor musun?
Ay abi koş. Koş Celal yine celallendi.
Ödeyeceğiz, ne konuşuyorsun ya?
Ben anlamam.
Celal.
Keseceğim elektriği. Çekil önümden.
Kardeşim, bak şimdi iki üç güne kalmaz öderiz diyorum.
Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika ne oldu?
elli yıldır biz buradayız. Bak çok ayıp oluyor. Hayır ne olur yani? Birazcık daha idare etsen ne olur? Ölür müsün ulan?
Tamam. Ya. Edemem. Kusura bakmayın. Ya.
Kardeş, kardeş. Bak buraya senden önce bakan vicdan sahibi, halden anlayan bir arkadaş vardı. O nerede?
O vicdan sahibi, halden anlayan iyi kalpli arkadaş sizi idare ettiği için işten kovuldu ablacığım. Ben işimden kovulamam ya. Kesin elektriği.
Tamam lan. Kes lan. Bir dakika biraz sen bir çekil şöyle. Kes ulan. Sen kes bu elektriği. Ben de senin elektriğini kesmezsem. Tamam ne yapıyorsun ya? Ya tamam.
Bir dakika dur kardeşim, bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi bizim elektriği kestin değil mi? Biz nasıl bantı satıp da para kazanıp borcumuzu ödeyeceğiz?
Beni ilgilendirmez kardeşim. Elektriği kesmek zorundayım. Ben işimden kovulamam ya.
Ya çık dışarı lan, çık dışarı.
Şimdi polisle geleceğim, görürsünüz.
Polis diyor lan, geldim geldim polis.
Hayır, Celal, Celal.
Tamam kardeşim sen de git.
Parmağını alıp.
Tamam oğlum.
Tövbe. Parmağını böyle.
Of, of. Allah kahretmesin beni. Benim yüzümden. Her şey benim yüzümden. Altı aylık kira gitti. Altınlar gitti.
Ben o Sami'yi bulurum.
İstanbul Samanlık Sami İğne nereden buluyorsun oğlum?
Ben o iğneyi bulurum dayı. Gerekirse Kayseri'den sülaleyi çağırırım ama bulurum.
Tabii canım. İstersen Sinop'tan da anangilleri de toparlayalım. Hep beraber mahalle girişelim.
Yok baba biz yeteriz ya.
Ya oğlum siz beni katil mi edeceksiniz be? He? Unutun şu Sami'yi diyorum. Unutun. Sami Mami yok. Sen de fena rica edeceğim ya. Sabahtan beri helak oldun ya. Yeter ama. Dünya küçük. E Allah büyük. Elbet o iğne benim kucağıma düşecek. İşte ben de o zaman aham da bu çatı katından onu böyle ne ayaklarından sallandırmazsam bana da Celal Usta demesinler.
Celal. Tamam sallandırırsın, sallandırırsın da şimdi ne yapacağız? Şimdi. Birazdan adam polislerle kapıya dayanacak. Of.
Vallahi bende bu kadar var. Çıkarın sizde ne varsa. Hadi getir bir.
Bunda elli kağıt var böyle.
Ver oğlum.
Bende de bu kadar var abi. Celal kasada hiç mi para yok?
Yok hayatım yok. Kasada da para yok. Bende de sizin yüzünüze bakacak hal yok işte.
Celal ne? A- ama ya.
Verin.
Aa.
Tamam. Gururu incindi. Gel sen biraz. Bir sakinleşip kendine gelsin.
Madar olduk be dayı. Yakışmadı bize.
Ne kadar bu birikmiş borç?
Beş kağıt falan.
Ne?
Benim bir planım var.
Celal. Celal. Gel.
Hayırdır? Nereden çıktı bu para?
E, mahalle imecesi işte.
Allah hepsinden razı olsun. Şimdi götürün dağıtın geri.
Bir dakika, bir dakika. Ne diyorsun sen Celal? Vaktiyle benim dağ gibi borcum varken sen toplamadın mı bu parayı? He? Berber Nihat'ın kredi kartı borcunu böyle ödemedik mi biz? Ne diyorsun sen ya?
Olmaz Emin'ciğim, olmaz.
Neyi olmaz kardeşim? Sen şimdi bunu kabul etmezsen vaktiyle zorda kalıp da kabul edenlere ne demiş oluyorsun Celal? Ben bilmiyorum, istiyorsan sen söyle. Şurada mahalle meydanına çık, onun adını söyle. Ben dağıtırım kalanı, kolay.
Olmaz Celal, çok ayıp olur. Hadi.
O zaman en yakın zamanda benden bütün mahalleliye mantı, tamam mı? Ama bak bunun karşılığı değil, bu borç. Tamam mı? Ona göre.
Ne diyorsun sen ya? Sanki dün taşındı, kimse seni tanımıyor. Yürü hadi.
Hemen hemen gidelim. Bir dakika ver. Hemen gidelim dur.
Ya gerçek aşksan?